Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım. Sustum, bastırdım. Olsun dedim. İnsanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim. Hep verdim karşılığını alıp alamadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim. Ama olmak zorundaydım. Ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum ben. Görevim neyse en iyisini yapmalıyım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiç saymışım oysa ne yazık ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan karşılığında ne aldığıma ne hissettiğimi aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime. Cayır cayır yanan içime. Doğruları söylemeye çalışan beynime. Mutsuz yüzüme. Hep sus dedim. Sen sus. Kendime hakızlık ettim, kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim, kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye, hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunlarımı oynadım. Yetmedi, yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki param parça olmuşum tutunacak tek duygu bırakmamışım kendime. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin bir köşede saklanıp ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzattım diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzmeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiç saydığım için, insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için olan bütün duyguları sana yaşatamadığım için Şimdi tekrar söylüyorum İnsanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden çok özür diliyorum Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum